Evet, kampta dördüncü günümüz. Birazdan uyanıp çadırları toplayacağız. Kahvaltı yapıp buradan çıkacağız. Bugün Çarpanak Adası yüzme etkinliğimiz var. Van Çarpanak Adası'ndan kıyıya kadar yüzeceğiz. Saat şu an yediye beş var.
Seni hemen sevinme, soğuyorum mücadele olmadan işte.
E sen o kadar doğradın doğradın, kendi tabağına alıp çıksaydın o zaman.
Evet, yine Edremit Marina'dayız. Birazdan katamaranlarla Çarpanak Adası'na doğru gideceğiz. Bugünkü etkinliğimiz Çarpanak Adası'nda. Kamptan gelen arkadaşlar da burada yeni geldiler. Hazır mısınız hocam?
Hem resmini de çek. Eyvallah. Al gözüm benim.
Merhaba hocam.
Yasin Kaptan'a rica edeyim. Yasin Kaptan'ım, şey yapabilme imkanı olur mu?
Buyurun abi.
Ee,
Orada çantamın yanında.
müsait bir zaman.
Mehmet hocam hazır mısın?
Ya gençler.
Evet, bir deniz otobüsü burada. İkincisi hemen yan tarafımızda. Çarpanak Adası şu an görünüyor. Hemen şu uç kısımdan kıyıya kadar yüzeceğiz. Bugünkü etkinliğimiz bu kadar. Ortalama bir kilometre kadar bir mesafesi var. Evet, yüzme etkinliğimiz bitti. Yüzücüler yavaş yavaş çıkıyor.
Bak o genci alın, o genci alın. E gel o zaman. E gel beni yen gel.
Evet, sudan çıkanlar, son kalanlar da diğer tekneye biniyor. Kaptanımızla beraber birazdan yola çıkacağız.
Allah razı olsun.
Evet, Edremit Marina'ya geldik. Şimdi yine belediyenin bir çorba ikramı var. Çorba ikramından sonra yeni kamp alanına geçeceğiz. Fidanlık kamp alanı. Belki ondan önce de bir seyir terasına çıkabiliriz. Ondan sonra zaten serbest zaman olacak.
Akdamar değil neydi bir yerin?
Çarpanak.
Çarpanağa yüzdük.
Evet.
Beşe kadar burada o zaman.
Evet, Edremit seyir terasındayız. Seyir terasından çıkıyoruz şimdi.
Arkadaşlar araç başına.
Kamp alanına doğru gidiyoruz.
Marş marş.
Ersin Bey, merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız efendim?
Aman aman nereye geldik?
Dünya alem bir yanda, biz bilmedik kıymetini, biz bilmedik değerini. Van Gölü'ne, Van Gölü'ne, atın beni Van Gölü'ne. Bilemedik kıymetini, yazık ettik Van Gölü'ne.
Bravo enişte, bravo!
Van Gölü'ne, Van Gölü'ne, atın beni Van Gölü'ne. Kıymetini bilemedik.
Evet, bugünkü kamp alanımız Van Gölü Gençlik Merkezi diye bir yer. Kocaman bir alan. Bina da yeni yapılmış, yeni bitmiş. İçeri boş. Çadırları isteyen içeride, isteyen dışarıda, yani binanın ön tarafına kurabilir. Çimenlik alana şimdilik kurmuyoruz. İlaçlamadan dolayı. Şimdi çevreyi bir gezelim. Neler varmış. altı yüz metre ileride Van Gölü var, deniz var, kıyısı var işte. Oraya doğru gideceğiz. Evet, fidanlık tesisinin sonundayız. Karşıda kepçe kamyon falan çalışıyor. Yol yapıyorlar ya da dolduruyorlar orayı. Burası kapalı zaten, tel var. Geçemiyoruz o tarafa. Şimdi buradan geri döneceğiz. Evet, yemek saati.
Seninki ne renkli abi?
Ay ay ay.
Evet, başlattım.
Evet, bizim odamız burası. Çadır kurmayacağız buraya. Şişme yatakları attık, gömlekleri falan. Bak gece burada yatıyoruz. Şöyle bir mekanımız var. Yine
Yeni bir videoyla da
karşınızdayız arkadaşlar.
hadi başla.
<laughs> Hadi. Tamam.
Yeni bir videoyla gene karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizinle A yüz bir'de satılan Pavillo marka, yani Bestway'in Pavillo modelinin e, kamp yatağını inceleyeceğiz. İki kişilik yatak.
Evet, kamp alanımız burası. İsteyen böyle buraya kamp çadırını kurabiliyor. İsteyen şu karşıya, ama beton zeminlere, çimlere kurmuyoruz. İsteyen de içeri taraflara kamp kuruyor. Biz ilk şu üstte kurduk ama yukarısı sıcak olur, bir de gürültü olur diye salona kurmadık. Şimdi içeri kuranlar var. Şöyle. Şöyle içeride çadırlar. Sahnede iki çadır. Biz çadır kurmadık. Şöyle bir oda bulduk hemen. Odaya hemen çöktük. Evet. Biz biz çadır kurmadık böyle. Şişme yatakları falan vardı. Şişme yatakları şişirdik. Muhtemelen iki gün kalacağız burada. Çadır kurmadan iki, şiş, iki şişme yatak burada. Bir tane tekli şişme burada. Bir tane tekli şişme burada. Bir tane tekli şişme burada. Böyle buraya kendimize koğuş yaptık işte. Şurayı da bir okey salonu yaparız herhalde. Masamız var. Şöyle. Birazdan dışarıda çadırlarda çekeceğim.